Uğur kardeşime geçmiş olsun. Allah acil şifalar versin.
Diz menisküsünden ameliyat olan Uğur Boral'ı takım arkadaşları yalnız bırakmadı. Kaptan Tolga Zengin önderliğinde Jose Sosa, Ramon Motta ve kaleci antrenörü Jose Zambada tarafından ziyaret edilen Uğur'un moralinin iyi olduğu gözlendi.
İdmanda pas veriyordum. O zaman da ıslaktı zemin.
Uğur Boral sakatlandığı pozisyondan şöyle bahsetti.
Bizim içeriye gitti. Orada menisküs Resbaló pie de apoyo.
Tolga Zengin eğlenceli tavırlarıyla Uğur Boral'a büyük moral verirken, ziyaret esnasında başarılı eldiven ve Uğur Boral Beşiktaş TV mikrofonlarına konuştu.
Uğur kardeşime geçmiş olsun. Allah acil şifalar versin. İnşallah en kısa zamanda aramıza döner. Bizim için çok önemli. Hem oyunculuğuyla hem karakteriyle. Çok önemli bir isim. İnşallah Allah şifasını versin. Tabii üzüldük ama futbolun içinde var. Allah daha beterlerinden korusun. 2 hafta çok uzun bir zaman değil zaten. Göz açıp kapayıncaya kadar geçer. Benim 2 haftayı geçti yani. <laughs> Öyle de bir durum var.
Benden daha iyi bu.
Benden daha iyi. Oluyor böyle şeyler ya. Hacı yaşlandık mı?
Nasip ya.
Ha? Yaşlandık. 2008 Avrupa Şampiyonası. <laughs> İyi günler ya. İnşallah iyi olur ya. İnşallah.
İyi iyi, çok şükür yani iyi geçti, her şey yolunda. Dediği gibi Tolga'nın öyle çok büyük bir şey değil, küçük bir şey ama sonuçta bir operasyon. Arkadaşlara da çok teşekkür ediyorum. Tolga almış getirmiş herkesi. Çok sağ olsun. Herkes burada destek oluyorlar. Zaten takımımızda bu yönden çok şanslıyız gerçekten. Takımımız abilik, kardeşlik, arkadaşlık bakımından çok bence üst düzey bir dayanışma var. Yani dediğim gibi bir iki hafta içinde inşallah toparlayıp döneceğiz.
Hasta ziyaretinin kısa olanı makbuldür.
Evet.
Kolonyamız, çiçeğimiz yok hacı. Hakkını helal et.